Merhaba yarenler, felaket arkadaşlarım. Bugün sizlere Antik Yunan filozofu, felsefenin babası olarak tanımlanan Sokrates'in hayatını elimden geldiğince aktarmaya ve çalışma yapmaya çalışacağım. Sokrates, Platon'dan önceki, daha doğrusu felsefecilerin en başlangıç kısmı diyebiliriz Sokrates. Sokrates'ten sonra Platoncular, işte Aristotelesçiler, ondan sonra farklı farklı öğrencileri, Platoncuların öğrencileri, Ksenofon gibi Sokrates'ten sonra felsefeciler birbirlerinden güç alarak, birbirlerinin yapıtlarını, yazılarını inceleyerek <clears throat> günümüze kadar gelmişlerdir. Bunların bu şekilde zamana ve o zamanki düzene karşı baş kaldırmaları, o zamanki düzeni eleştirmeleri o zamanki şartlarda gerçekten zor bir durum ve bunu bu şekilde yapabilecek, bu şekilde konuma getirebilecek çok nadide insanlardan biridir diyebiliriz bunların yapmış olduğu şeyleri. Çünkü kalıplaşmış fikirleri, kalıplaşmış düzenekleri farklı bir yapıya büründürmek gerçekten zor bir durum ve herkesin göze alabileceği şeyler değil bunlar. Zamanın içinde felsefecinin tanımı değişmiş, düşünsel olarak farklı bir konuma gelmiş ve zaman içinde şekil değiştirerek ilerlemiştir hep. Bunların ilerlemesinin ve değişime uğramalarının sebebi hocaların ve öğrencilerin birbirlerinin örnekler alarak notlarını tutması ve birbirlerinin kayıtlarının üzerinde inceleme yaparak yol kat etmesinden kaynaklanıyor. Sokrates'in bilinen çok fazla yazılan çizilen yazısı yok. Milattan önce 469 ve milattan önce 3399 yıllar arası kapsadı alan. Milattan önce 469'dan bahsediyoruz.